Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Şimdi yapacağım analiz kesinlikle al sat ya da tut tavsiyesi değildir. F M Z P'nin e, günlük grafiğine arkadaşlar bakmaktayız. En sonki harekete baktığımız zaman e, eksi dörde yakın bir hareket var. Fakat e, arkadaşlar şu gerçeği değiştirmez. Bu bölgede bir formasyon kırılımı olduğunu söylemiştik ve hacimli bir şekilde olduğunu söylemiştik. E, bu olay, bu kırılım devam ediyor. Ha ne olur? E, fiyatın tekrardan bir formasyon üst bölgesine dokunma ihtiyacı arkadaşlar doğabilir. Yani yüz doksan yüz doksan bir seviyelerine tekrardan bir dokunma ihtiyacı olabilir. Önemli olan bu fiyatın altına düşmemesi. Yani tekrardan formasyon içerine girmemesi. Yani yüz seksenli gibi rakamlar, yine yüz seksen beşli gibi rakamlara gelmemesi. Dediğim gibi yüz doksan yüz doksan bire kadar arkadaşlar gelebilir. Önemli olan buradan tekrardan güç kazanarak yukarıya doğru gitmesi bizim için iyi olacaktır. Çünkü şimdilik için formasyonun yukarıya doğru ciddi bir şekilde kırıldığını görüyoruz. Bu bölgede biraz oyalanma olabilir ama dediğim gibi bu arkadaşlar hedef fiyatına gitmesini değiştirmeyecektir. Sadece burada bir oyalanma olarak burada görmekteyiz. Şimdi baktığımız zaman zaten buna bir basit hedef vermiştik arkadaşlar. Ne demiştik? Yukarıya doğru kırıldığı zaman üç yüz T L seviyeleri F M Z P için basit hedef olarak karşımıza çıkmakta. Ki zaten günlük olsun arkadaşlar, haftalık olsun bunu diğer indikatörlerimiz de destekliyordu. Ortalamalarla baktığımız zaman bakın şu bölgede bir arkadaşlar özellikle on bir Şubat tarihindeki gelen ciddi hareketten ötürü bir al sinyalimiz yanmıştı. Bakın bu hala burada etkililiğini koruyor, devam ediyor. Umarım bu al sinyali şu bölgedeki gibi etkili olur ve fiyatımızı yukarıya doğru arkadaşlar taşır diyelim. Evet, bunun yanı sıra öncü indikatörümüzde herhangi bir sıkıntı yok. Pozitif yönlü hareketine devam ediyor. M A C D indikatör günlükte bir güç kaybı yaşıyor tabii eksi dörtten ötürü ama bir sat sinyalimiz halen yok. Yönümüz hala arkadaşlar pozitif olarak görüyoruz. Bunun yanı sıra haftalık olarak grafiğimize baktığımız zaman yine öncümüz ve arkadaşlar M A C D'miz yukarıya doğru hareketlerini göstermekte, bir sıkıntı yok. Aylık olarak da bakın şurada bir arkadaşlar daha önce bir sat gelmişti. Bir, tekrardan bir al sinyali geldi. Yani arkadaşlar bu al sinyali boşa gelmez. Özellikle aylık grafikte bir al sinyali görüyorsak orta ve uzun vadede fiyatın yukarı taşınacağının göstergesidir. Burada arkadaşlar biraz daha sabırlı olmamız lazım. Çünkü dediğim gibi buradaki al sinyali tekrardan boşa gelmez diye düşünüyorum ki zaten Günlük grafikte de formasyonu yukarıya doğru kırdık. Burada bir al sinyalimiz oluştu. Biraz daha sabredip arkadaşlar yukarı yönlü hareketlerini e, izleyeceğiz diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, F M Z P hakkında söyleyeceklerim bu kadar. E, videoyu faydalı bulduysanız beğenip abone olabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bol kazançlar dilerim.